Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 41. bölümden kamera arkası yeni görüntüler sızdı arkadaşlar. Anında sizler için paylaşıyorum. SeyFer Üniversite önünde tartışıyor arkadaşlar. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizlere aktarıyorum. Birbirinden muhteşem kamera arkası görüntüleri sizler de seviyorsanız aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Birkaç saat içinde dizimizin yeni bölüm fragman görüntülerini sizlere aktaracağım. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.